Hellomingo Beybilingolar, ben Merve. Yeni bir proje ile karşınızdayım bebeciklerim. Bu var olan zaten YouTube camiasında yapılan bir proje. Ben uydurmadım. <laughs> Projenin ismi Shop My Stash. Yani kendi koleksiyonumdan, kendi ürünlerimden yapacağım küçük bir alışveriş olacak. Kendi makyaj malzemelerimin arasından her e, sınıftan bir tane ürün seçeceğim ve bir ay boyunca o ürünleri kullanacağım. O ürünlerdeki aylık gelişmeleri göreceğiz. Ben bunu Türkçeleştirirsem şöyle diyeceğim başlıkta, Shop My Stash'ın yanında şöyle bir Türkçe meca, me, meyali me, olacak. <laughs> O da aylık makyaj çantamı hazırlıyorum. Hmm, ne güzel oldu. Uydurduk. Yakıştı bence. Makyaj çantam pete. Sephora'nın bu küçücük popidik çantasını kullanacağım. Bu şekilde bu popidik çantanın içine her sınıftan, her klasmandan bir ürün ekliyor olacağız. Şimdi, şimdi ne düşünüyorum ben? Bir şey düşünüyorum. Hmm. Hmm. Ha, şunu söyleyecektim, hatırladım. Son Project Pan güncelleme videomun altına bir yorum geldi. O yoruma daha henüz cevap vermedim. Cevap yazacağım birazdan. Ee, böyle sözlü olarak da bu videoda cevap vermiş olayım. Yorum şuydu: Project Pan'e makyaj malzemesi eklesen daha iyi olmaz mıydı? Project Pan'e makyaj malzemesi eklemek yerine sırf makyaj malzemelerimiz için yeni bir projemiz olacak. Ama Project Pan'a da makyaj malzemesi ilave edilebilir. Bir tane aklımda var. Bir sonraki Project Pan güncellemesinde görürsünüz onu, eklersem eğer. Şöyle benim çekmecem, şu kenara kayayım be. Aa, arkamdaki saksı gidiyordu valla. Evet, kadraj böyle daha iyi oldu. Burada benim tüm makyaj malzemelerim var. Öncelikle elimde bir tane sahip olduğum makyaj bazım, far bazım daha doğrusu. Bu bazı çantama atıyorum. Hop. Sonra kaş maskarası, kaş ürünüm iki tane var. Bunu sevdim. Kaşları sabitleyen bu Superlock yapıştırıcı var ya, kaş jeli. Bir diğeri de Flormar'ın bu tintli, yani renkli kaş jeli. Şimdi ben bunlardan hangisini ilave edeceğim? Tabii ki elimdeki eski olan bu e, mikro kıl kılları olan, içerisinde mikro mikro kıl tanecikleri olan kahverengi olan maskara kaş jelini Ekliyorum. Çünkü bu elimdeki daha eski olan ve pek kullanmadığım. Bunu biraz kullanalım. Far eklemeyeceğim. Çünkü biliyorsunuz ki Pendos Eyeshadows far bitirme projemiz var. Far eklemeyeceğim ama maskara ekleyeceğim. Şimdi elimde açık bir sürü maskara oldu son zamanlarda. Normalde böyle bir şey yapmam ama bir kahverengi bir yeşil maskaram Lethal Cosmetics'ten var elimde. Beaulis Fake It kahverengi maskaram var. Yves Saint Laurent Lash Clash kahverengi maskaram var. Sky High kahverengi maskaram var. Aynı anda bir sürü kahverengi maskara açmışım. Daha doğrusu bu kahverengi değildi, pardon. Sky High'inki mürdüm maskaraydı, tamam. Ama ne? Ama ne? İkinci bir mürdüm maskaramız da Sephora Size Up. Bu da açık. İki tane mürdüm, iki tane kahverengi açık. Kırmızı, yeşil, bir de pembe maskara açık. İki tane de siyah maskaram açık. iki bin yirmi dört Project Pan'inde hatırlarsanız Physicians Formula'nın bu Diamond maskarasını kullanıyorduk. Sonra bu bir ortalardan yok oldu. Projeden çıkarmıştım. Ee, bitmek üzere, biter gider demiştim size. Bitti ama gitmedi. Çünkü ben internette bir video gördüm. O videoda kız şey yapıyordu. Mas-, kurumuş maskarasının içine lens solüsyonu koyuyordu. Çalkalıyordu, maskara tekrar kullanılıyordu. Hadi deneyeyim bakayım işe yarayacak mı dedim. Ben bu maskarayı yeniden canlandırdım. İçi çok dolu şu an. Dolu dolu. Ne yapalım biliyor musunuz? Haydi. En çok kurtulmak istediğim maskara bu. Bunu siyah maskara ekliyorum bu ayın kullanımına. Ama bir tane de renkli maskara eklesek mi? Düşüneyim. Eklemeyeceğim. <laughs> Eklemeyeceğim. Bu maskaraları kaldırıyorum. Şu çantadakileri bir dakika bir çıkartacağım. Çünkü ne seçtim ne yaptım unutuyorum. Sonra çantaya koyarız. Şuraya diziyorum. Bir maskara seçtik. Far bazı. Kaş jeli. Fark ettiniz mi? Gözlerimin içine kalem çektim. Kalem sürdüm. Ben böyle bir dönem bordo kalemler almıştım bir sürü. Bugün onlardan birini ilk defa kullandım. Burada benim um, eyelinerlarım, dudak ve göz kalemlerim var. O kalemi ben eklemek istiyorum. Farmasi markasının Burgundy rengi, güzel bir bordo renk. Şu şekilde bir açalım açalım. İçerisinde bu kadar ürün var. Bunu bir kullanalım. Görelim bakalım neler olacak. Bence bayağı gider, bayağı kullanırız bunu. Ekliyorum şu an hazır hevesim varken. İçinden de şöyle göstereyim. Şu kadar bir bitirmişim. Küçücük kullanmışım. Daha bugünkü kullanışım bu. Bu bayağı gider bence. Pis de bırakmışım ha. <laughs> Dudak kalemi olarak yine kullanmayı çok sevdiğim ve elimde iki tane de aynısından bulunan Essence'in sıfır üç Soft Beige rengine alacağım. Bunun da içerisinde bakıyorum ne kadar var. Bu kadar. Ah düşecek. Ah düşecek. Kız kırılmışsın sen. Böyle böyle. Düşmek üzere kırılmış bu. Tam açamıyorum. Hop. Bunu da bitirelim. Bence bu bu ay biter ha. Bu dudak kalemini ekleyelim. Şöyle içinde de bayağı girdi içerisine. Bayağı da aslında kullanmışım ben bunu. Eyeliner eklemeyeceğim. İstemiyorum. <laughs> Eyeliner çok fazla yapmıyorum. Eyeliner eklemeyeceğim. Ekleyeyim mi? Ekleyeceğim. Her elimde bulunan her klasmandan bir tane ekleyecektik. Mecbur ekleyeceğim. Ne yapayım? Elimde Beaulis'in bir kahverengi bir siyah maskara eyeliner'ı var. Bir tane şöyle Golden Rose'un dip liner'ı var. Bir tane de yakın zamanda yazın aldığımız Physicians Formula'nın eyeliner'ı var. Bu Physicians Formula'nın eyeliner'ı biraz kuru çıkmıştı. Az önce şöyle elime sürdüm. Boyadı. Biraz boyası geliyor. Sanırım bekledikçe ıslandı mı ne oldu bilmiyorum. Bunu projeye ekliyorum. Bu ay bunu kullanmayı deneyelim. Aklıma ne geliyor biliyor musunuz? Şu siyah maskaranın yerine acaba şu an kirpiklerimde bulunan yeşil maskarayı mı koysam? Biraz daha yaklaşayım da maskarayı tam görün. Görünüyor mu? Renk belli oluyor mu? Emin değilim. Yeşil maskarayı mı koysam onun yerine? Şimdi ben bunu yeni aldığım için hevesliyim. Bunu bol bol kullanırım. Bence öyle yapayım. Bundan bayağı sıkıldım. Hı, kararsızım. Yeşili koyacağım. Koyacağım. Yeşile. Değiştirdim. Yeşili koyacağım. <laughs> Canım onu istedi. Bunu da hadi bu siyahı da koyalım. Bir renkli bir de siyah maskaramız olsun. Hadi bir yeşil bir siyah maskara koydum. Allık. Allık olarak hangisini alsak? Şu an yanaklarımda yine Physicians Formula'nın bu allığı var. Bunu mu koysam yoksa Romand'in No sıfır iki olan allığı bayağı bir azaldı. Bunu çok kullandım. Şu an buna hevesim varken bunu mu koysam? Bence düşünüyorum. Düşünüyorum. Bunu koyacağım. <laughs> Physicians Formula'nın allığını koyacağım. Bu arada küçük bir spoiler vereyim. Project Pan'a bir tane allık eklemeyi düşünüyorum. Şu an burada olan allıklardan biri hangisi söylemeyeceğim. Kendisinde bir pan var. Bu ay onu panladım.
Nasıl olduysa bir heves kullandım, bir hafta üst üste kullandım ve pan attım. Ee, onu Project Pan'a ekleriz. O panı iyice genişletir, bitiririz. Hadi size böyle küçük bir spoiler olsun. Heyecanlanın bakalım. <laughs> Heyecanlı şeyler geliyor. Elimde çok güzel aydınlatıcılarım var. Şöyle Fenty Beauty'nin How Many Carats isimli aydınlatıcısı beyaz, full beyaz simler içeriyor. Bunu kullanmayı çok seviyorum. Çok sık kullanıyorum. Bunu eklemeyeceğim. Ardından yine Fenty Beauty'nin Rose Rave isimli aydınlatıcısını nedense Sephora'da denediğimde çok beğendim. Evde kullandığımda öyle beğenmemeye başladım. Çünkü ben aydınlatıcında sim sim duruşu seviyorum. Bu o kadar yoğun durmuyor. O yüzden bunu projeye ekleyeceğim kullanmak için. Bir de göstermek istiyorum şu an. Physicians Formula'nın Diamond Dust isimli bir aydınlatıcısı var. Bu aydınlatıcıya şöyle diyebilirim ki Rose Rave'in ışıltılarını içerisinde barındırırken oldukça How Many Carats gibi görünüyor. Evet, ikisinin bir harmanı karışımı. Bu ay bunu çok sık kullandım. Bunu şu an eklemeyi düşünmüyorum. Ne dedik? Hemen şu şekilde görelim. Rose Rave görüntümüz şu böyle. Projeye ekledik. Allığı göstermeyi unuttum. Durun, allığın şu anki duruşunu da görelim. Allığımız da bu şekilde projeye eklendi. Üzerindeki desenler yavaş yavaş kaybolma raddesinde. Bu allığı kullanmayı seviyorum. Biraz daha soft seçimler yaptım. Daha böyle e, nude tonlarda seçimler yaptım. Havalar ısınmaya başladıkça daha cıvcıklı, daha renkli seçimler yapacağız. Soft seçimler yaptım derken tint seçmek istiyorum. Benim Flormar'ın serisindeki her renk tintim var ama bunlardan eklemeyi düşünmüyorum. Procsin markasının şöyle Milky Jelly'lerinin yine her rengini almıştım. Birini kuzenime vermiştim. Bunları da plajda kullanmayı seviyorum. Yazın havuzda, denizde kullanmayı seviyorum. Bunlar da dursun. iki bin yirmi dört Project Pan'inden hatırlıyorsunuz. Flormar'ın Lip and Cheek tintlerinden sıfır dört olduğunu hatırlıyorum. Prenses olandı bu. Bunu uzun süre kullanmıştık. Sonra yeter artık, çok kullandık, bitmiyor bu deyip çıkarmıştık. Tekrar ekliyoruz bu defa Shop My Stash projesine. Ve bunlara ek bir de şu an dudağımda bulunan ruju eklemek istiyorum. Dudağımda şu an Essence'in bu Soft Beige kalemi ile Clinique'in Black Honey'si var. Black Honey'de ne kadar şöyle bir bitirme görüyoruz. Hemen açalım açalım, içinde tam ne kadar var görelim.
Bayağı var. Bayağı var. Black Honey bayağı dolu. Bunu bu ay bol bol kullanalım. Çok heves edip aldım ben bu Black Honey ile Pink Honey'im. Ama o kadar çok kullanmadım nedense. Projeye eklemek istiyorum. Ruj da seçtik. Bir gloss seçsek mi? Bence ama seçelim. Seçmek zorundayız. Çünkü elimizdeki her statüden bir tane seçecektik. Gloss bakıyorum. Madem öyle Black Honey'nin gloss'unu seçelim yine. Clinique'in bu Black Honey gloss'unda biraz gördüğünüz gibi boşluklar var. Neredeyse yarısı kullanılmış durumda. Bunu ekleyelim. Hatta birazcık süreyim. Güzel oldu. Ay çok yoğun ama çok koyu. Neyse, seçtiğimiz renklerle yakışır. Başka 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 başka. Başka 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 başka. Bu kadar. <laughs> Bu kadar, başka bir şeyim yok. Başka bir şeyim yok. Biliyorsunuz kapatıcı, ay yani kapatıcı, concealer, um, fondöten, B B krem bıttır bıttır kullanmıyorum. O yüzden onlar yok. Sadece bir tane makyaj bazım var. Onu da yalnızca düğünlerde sürüyorum. Flormar'ın şöyle bir gözenek küçültücü, matlaştırıcı makyaj bazı var. Bunu ilave etsek mi? Etmeyelim. Çünkü iki bin yirmi yediye kadar kullanılabilir. Açıldıktan sonra on iki ay ömrü varmış. Ben bunu bu yaz açtım. Düğünlerimiz de var önümüzde. Düğün zamanları kullanırım yine. Olmadı yazın bunu ekleriz. Yazın bitirmeye bakarız. Şimdilik bu elimde dursun istiyorum. Bu kadar. <laughs> Babylerim. Durun şimdi benim boynum kopuyor. Bu şekilde biraz kaldırayım. Oh be. Biraz şunu indireyim. Sizi karşımıza alayım. Ay. Tamam, tamam, tamam. Evet, bu açı güzel oldu. <laughs> Zorlandık, ufacık daracık bir yerdeyim. Işık arkamdan vuruyor, bu kötü oldu. Zorlandık ama makyaj çantamıza son olarak bakıp yerleştiriyoruz. Bir adet far bazımız var. Beaulis Base It. Bir adet kaş maskaramız var. Flormar. Bu hangisiydi? sıfır sıfır dört demiş ama ismi kaçmış. Koyu kahverengi diye hatırlıyorum. Aa, aferin bana, bak burada yazıyormuş. Dark Brown sıfır sıfır dört. Kaşlarımı deneyeyim mi şimdi? Denemeyeceğim. Dene, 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 denesem, denesem mi? Hadi deneyelim kız. Hadi deneyelim kız. Açayım şöyle alnıma, kaküllerimi. Zaten kaşlarım kalın ve koyu. Bu da kaşımı ekstra boyadığı için çok sevmiyorum. Ama bence kullanıp bitirebiliriz. Şöyle hafif hafif buralara yapmayı seviyorum. Bakın daha kare durdu kaşımın duruşu. Şuraya da yapalım.
Kaşlarımın her yerine olmasa da uçlarına sürerek kullanabilirim bence ben bunu. Bakın. Aa. <laughs> Oo, hoşuma gitti. Kız, kız. Elindeki şeyleri değerlendir işte. Bak ne güzel, şu an sevdim. Bir hevesle kullanacağım bunu. Bak şu an bir mutlu oldum. İyi ki denemişiz. Şey, saçlarımı tekrar önüme atayım. Ay tatlışım. Tamam tamam, dur, şımarmayı kes. İki tane maskara ekledik. Biri Physicians Formula'nın Diamond maskarası siyah. Bir diğeri Lethal Cosmetics'in Relay isimli koyu yeşil maskarası koydum. Clinique Black Honey. Yine Black Honey'nin bu defa gloss'u. Flormar'dan bir Lip and Cheek Tint. Physicians Formula'dan Maui Matte isimli allık. Farmasi'nin bordo göz kalemi. Essence'in bej renkli soft beige dudak kalemi. Ve yine Physicians Formula'nın eyeliner'ı. Otopata girelim mi? Otopata girelim. Hadi bir de eyeliner çekelim. <laughs> Nasıl olacak bilmiyorum. Korkuyorum kız. Şuraya bakarak deneyeceğim. Zaten şurada bir çizgi var. Boyamıyor. Oldu mu? Aynaya bakayım. Yani olduğu kadar. Ee, çok güzel boyamıyor. Çünkü dediğim gibi kuru kuru. Hadi bununla biraz cebelleşelim. Kurusun gitsin, atalım artık. Yapacak bir şey yok. Elimizde durmasına gerek yok. Buraya da attık. Son olarak Fenty Beauty'nin Rose Rave aydınlatıcısı ve aylık makyaj çantam hazır. Hazır. Hmm, güzel oldu. Şimdi bu neyin? Hangi ayın makyaj çantası? Mart'ın. Mart'ın makyaj çantası hazır. Nisan'ın artık bu Mart'ın başındayız. Ee, ilk ikinci haftasına kadar. Bugün kaçı kız? Dur, kaç olduğuna bakacağım. Şu an videoyu çekiyorum. sekiz Mart. Ah, Dünya Kadınlar Gününüz kutlu olsun. <laughs> Araya da sıkıştırmış olduk. sekiz Mart artık oh, Nisan'ın ilk haftasında bunun güncellemesi olur tekrar. Hmm, beğendiniz mi? Bu yeni proje fikri nasıl oldu? Aylık makyaj çantalarımızı hazırlayacağız bundan sonra sizinle. Onlarla ben bir ay boyunca makyajlar yapacağım.
Göreceğiz. Pendos Eyeshadows projesiyle de eşdeğerli gidecek, birlikte gidecek. Çünkü farlarımızsa Pendos Eyeshadows projemizden seçiliyordu. Hatırlarsanız şu an gözlerimde, göz kapaklarımda, gözümün altında Pendos Eyeshadows'un bu ayki güncellemesinde çıkan renkler var. Buraya kadar izlediyseniz eğer beni sevdiniz. Ben de sizleri çok seviyorum. Çok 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 öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum bebeciklerim. Kanala abone olun. <laughs> Kanala abone olun. Bir sürü kişi olalım. Çok güzel böyle sağlam, sakin adımlarla ilerliyoruz. Bin aboneye ulaşmak üzereyiz. Merviş'in bebişleri kendilerini belli etsinler. Sizi kocaman kucakladım ve bye. <laughs>